Değerli dostlar, Hucurat Suresi tefsirimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yoğun gündem var ülkemizde, özellikle bir konuda insanlar bayağı bir kendisini bir tarafa kilitledi sanki. Ama bununla beraber işlerimize kesinlikle devam etmemiz gerekiyor. Biz de Hucurat Suresinde kaldığımız ayetten itibaren tefsirimize elimizden geldiğince devam ediyoruz. Bugün 9. ve 10. ayetlere geldik. Bu arada şunu belki söylemek uygun olacaktır. Ayete bakarak izleyebilirseniz şayet önünüzde olursa aynı zamanda daha faydalı olabilir diye düşünüyorum. 9. ve 10. ayetler. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in taifetani minel mu'minina qtetelu fe aslihu beynehuma. Diyor ki Cenab-ı Allah, şayet müminlerden iki grup kendi aralarında bir kıtal, bir çatışma içerisinde olurlarsa, bu fiili bir çatışma niteliği taşıyor. O zaman onların arasını ıslah edin. Böyle emrediyor. İki grup, bu iki fert de olabilir. Tefsirlere baktığımız zaman iki grup arasında özellikle bir çatışma olursa, iki mümin grup tabii ki, onların arasını diğer müminler düzeltmekle vazifeli. Fe in bagat ihdahuma alel uhra, şayet bu iki mümin gruptan birisi diğerine saldırırsa, fekatilülleti, siz bu iki grubun dışında olan sizler, fekatilülleti tebği hatta tefi'e ila emrillah. O mümin gruplardan saldıran taraf var ya, işte o saldıran tarafla onu şiddetinden, saldırısından vazgeçirmek için Allah'ın emrine dönünceye kadar, yani sulhu kabul edinceye kadar, bagyinden, isyanından vazgeçinceye kadar gerekirse onlarla savaşın. Fiili bir durum ortaya koymak gerekiyorsa, fiili olarak müdahale etmek gerekiyorsa bunu da yapın diyor Cenab-ı Allah. Sonra fe in fa'at fe aslihu beynehuma bil adli ve aksitu. Bu saldıran taraf Şayet saldırısından vazgeçerse o zaman iki grup arasını adaletle sulh edin. Ve aksitu, hiçbir zaman adaletten geri durmayın. Adaleti mutlaka, bunlar arasındaki adaleti yerine getirin. İnnallâhe yuhibbul muqsitin. Şüphesiz Allah adil olanları, adaletle iş yapanları sever buyuruyor. Devamında hepimizin çokça bildiğimiz, duyduğumuz ayet-i celile geliyor. İnnemel mu'minune ihvetun. Şüphesiz müminler kardeştirler. Öyleyse onlar kardeş olduğuna göre fe aslihu beyne ahaveykum. Kardeşlerinizin arasında yukarıdaki ayette geçtiği üzere şayet bir problem ortaya çıkarsa, bağ gibi, isyan gibi, kıtal gibi, işte o zaman ikisi arasını düzeltin. İki kardeşiniz arasını düzeltin. Islahı beyn yapın manasında. Bu iki kardeş arasında da olabilir. Çok kardeşler arasında, yani mümin kardeşler anlamında arasında da olabilir. Ondan dolayı buradaki ahaveyküm kelimesi ihvanikum gibi farklı şekillerde de okunmuş. Kardeşlerinizin arasında bir problem çıktığı zaman onların arasını ıslah edin. Bu bir emir olduğunu görüyoruz. Böyle yaparsanız şayet vettekullâhe, bu hususta Allah'tan sakının, yani vazifelerinizi yerine getirin, ıslah ediciler olun. Onlar arasında adaletle hükmedin. Şayet böyle yaparsanız leallekum turhamun, bu Allah Teala tarafından size merhamet edilmesine vesile olur. Allah'ın rahmetinin inmesine, gelmesine vesile olur demektir. 9. ve 10. ayetler meal ve kısa açıklama olarak böyle değerli dostlar. Bu ayetlerin kamu düzeni, kamu hukuku açısından önemli olduğu, Müslümanlar arasındaki düzen açısından, barış açısından, huzur açısından önemli olduğu anlaşılıyor. Buradaki esas üzerinde durulması gereken husus, baghi kelimesiyle ifade edilen iç isyan meselesidir. Baş kaldırı demektir, isyan etmek demektir. Bir Müslüman ülkede Meşru devlete, hükümete karşı başkaldırı anlamına gelir bu bagy kelimesi ve İslam hukuku cihat ve bagy başlıkları altında bu hususla ilgilenmiş, yakından ilgilenmiştir. Tarihte de bu hususun İslam tarihinde de karşımıza çıktığını görüyoruz. Hazreti Ebubekir döneminde iç isyanlar olmuş, irtidat edenler olmuş, zekat vermeye karşı çıkanlar olmuş, devlete karşı çıkanlar olmuş. Hazreti Ebubekir bu ayetler gereğince onlarla savaşmış ve elbette ki doğrusunu yapmıştır. Daha büyük hadiseler, maalesef üzücü hadiseler Hazreti Ali döneminde gerçekleşmiş. Hazreti Ali'ye çok böyle ciddi başkaldırı olmuş. Maalesef başkaldıranlar içerisinde en sevilen sahabiler bulunmuşlar. Ama devletin bekası açısından, zaruret açısından ortaya çıkan isyanı bastırma zorunluluğundan daha fazla kan akmaması, can kaybı olmaması, iç huzurun, barışın temin edilmesi açısından Hazreti Ali de bu ayetler gereğince isyancılara karşı fiili şiddette bulunmak durumunda, karşı çıkmak durumunda kalmış. Meşhur bildiğimiz üzücü hadiseler. Orada ölen, şehit olan herkese Allah rahmet eylesin. Cemel ve Sıffin hadiselerini kastettiğimizi hemen kolaylıkla anlamış bulunuyorsunuz. Bu hadiseler üzücü olmuştur. Ama şöyle bir taraftan da düşünmek gerekiyor. Her hadiseden, olumlu ve olumsuz her hadiseden Müslümanlar hepimiz tarihteki yaşanmış hadiselerden ibret almak durumundayız. Yani böyle hadiselerin daha olmaması açısından bunları düşünmemiz gerekiyor. Bu önemli bir husus olarak karşımıza çıkıyor. Değerli kardeşlerim, ülkemizde de son 10 yıl içerisinde buna benzer bazı başkaldırıların olduğunu herhalde göz ardı edemeyiz. Ayetlerin güncelliğini de aynı zamanda göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ülkemizde de maalesef isimlerini burada vermemize gerek yok. Çok böyle ciddi başkaldırılar olmuş, isyanlar olmuş, çıkarılmış ve insanlar provoke edilmiş. Allah'tan Can kayıpları olmamış veya az olmuş. Ama devlet yetkilerini kullanmak suretiyle, meşru yetkilerini kullanmak suretiyle haklı olarak ve doğru olarak bu başkaldırılara müdahale etmiştir. Etme zorunluluğu vardır. Çünkü bu tür isyanların daha fazla etrafa, çevreye, topluma yayılması ve daha fazla can kaybının, mal kaybının yaşanması böylesi durumlarda an meselesidir. Dolayısıyla böylesi durumlarda bu isyancı gruplara karşı işte diğer insanların, diğer inananların karşı çıkması ve gereğince ne yapılması gerekiyorsa tedbirlere başvurması, işte devletin muhafazası, devletin bekası, toplumun huzuru açısından isyancılara, karşı çıkanlara fırsat vermemesi esastır. Ancak burada çok dikkatli olmak gerekiyor. İşte sulhediciliğe her iki ayette de dikkat çekiliyor. Hatta 9. ayette iki kere fe aslihu, 10. ayette bir kere, yani tekrar tekrar ıslah hatırlatılıyor. Sulh, barış hatırlatılıyor ve bunun adil bir şekilde olması gerektiği bildiriliyor. Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinde adalet sizin aleyhinize dahi olsa onu ihlal etmeyin. Hatta annenizin, babanızın, yakınlarınızın, sevdiklerinizin aleyhine bile olsa adaleti ayakta tutan insanlar olun diyor Kur'an-ı Kerim. Adalet üzerinde çok fazla durulmuş. İnnallaha ye'muru bil adli Cuma hutbelerinde hemen, ama aynı ayette vel bagyi diye iç isyan, karışıklık, huzuru bozma, karşı çıkma, bunlar da aynı oranda yasaklanmıştır ve bunlar üzerinde durulmuştur. Müslümanlara, diğer Müslümanlara düşen vazife de isyancıların karşısında durmak ve memleketin huzurunu sağlamak, adaleti ayakta tutmaya çalışmak. Değerli kardeşlerim, kardeşliğimiz çok önemli. Aramızı bozmak isteyenler olabilir ülke içerisinde, Müslüman dünya içerisinde fitneler girmeye çalışabilir. Bu durumda ne olursa olsun aramıza girmeye çalışanlara, fitne çıkarmak isteyenlere asla fırsat vermemek gerekiyor. Bu innemel mu'minune ihve, Şüphesiz müminler kardeştirler, ancak kardeştirler ifadesi çok çok düşündürücüdür. Yalnız üzücü olan bir şey var ki ülkemizde ve dünya Müslümanlığı içerisinde bu kardeşlik duygularına çok ciddi tehditler yapılıyor ve kardeşliğimiz zedelenmeye çalışılıyor. Bu bizim birliğimiz, beraberliğimiz, geleceğimiz açısından, gelecek nesiller açısından hayatidir. Bunu düşünmek, bunun üzerinde düşünmek ve yeteri kadar fedakarlık göstermek durumundayız. Rabbimiz kardeşlik hukukumuzu müdafaa edip aramızdaki birlik ve beraberliği ilelebet sürdürmeyi cümlemize nasip eylesin. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.